Allah Azze ve Celle'nin ne cihat edenlere ne davet edenlere ihtiyacı yoktur. Ancak ve ancak ihlasla yaparlarsa Allah Azze ve Celle onlara merhamet eder. Ömer radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin deyimiyle şeytanın onu gördüğünde yol değiştirdiği bir zattır kardeşler. Bir gün kadınlar mecliste Allah Resulü ile konuşurken rahat bir şekilde bir gevşeklik var kadınlarda. Diyorlar ki Ömer bin Hattab içeri girmek için izin istiyor. Kadınlar bunu duyar duymaz hemen örtülerini çekiyorlar, toparlanıyorlar. Ömer radıyallahu anh içeri girince Allah Resulü gülümsüyor. Ey Allah'ın Resulü diyor, Allah seni daha çok güldürsün. Ey Ömer diyor, şu kadınların hallerine hayret ettim. Neden ey Allah'ın Resulü? Senin sesini duyunca bir irkilme tuttu onları. Senin sesini duyunca onları bir ürperti tuttu. O beni çok güldürdü. Vallahi dedi, sen haya edilmeye, sen heybet duyulmaya daha layıksın. Döndü kadınlara dedi ki, ey nefislerine düşman olan kadınlar. Sizler dedi benden çekiniyorsunuz, Allah Resulü'nden çekinmiyorsunuz, öyle mi? Kadınlar cevap verdi. Ey Ömer, vallahi sen çok sert bir adamsın. Allah Resulü senin gibi değil. Ömer radıyallahu anh evet çok sert bir adamdı ama Allah'ın sınırları konusunda kardeşler. Allah'ın sınırları konusunda çok sertti ve aynı zamanda Allah'ın sınırlarını gözetenlere karşı da çok merhamet sahibiydi kardeşler. Yine Ömer radıyallahu anh diyor ki bir mecliste, hutbesinde, ey insanlar, Allah'ın dinine sımsıkı sarılın. Allah'ın dinine sadakatle bağlanın. Ben bir ölüm gördüm kardeşlerim. Bir çocuğun babasına sarılıp feryat ettiğini gördüm. Ve bu kıssanın üzerine şunları bina ettim. Ey Müslümanlar, sadakatla Allah'ın dinine sarılın. Vallahi ölüm size çok yakındır. Ölüm sizlere çok yakındır. Çocuklarınızın bir gün çocuklarınızın sizin üzerinize kapanıp ağlayacağı gün çok yakındır. Bir gün annelerinizin sizin üzerinize kapanıp ağlayacağı gün çok yakındır kardeşler. Bir gün eşlerinizi Çukura koyup onun üzerine toprak atacağınız gün çok yakındır kardeşlerim. Müslümanlar sadakatla bu dine sahip çıkmaları ve bu davada sadakatla yürümeleri gerekiyor kardeşler. Ölümle karşı karşıya gelseniz bile o anda kazanacak olan Müslümlerden bahsediyorum. Kıssalarda eleştirilen, kıssalarda yerilen şahıslardan olmayın. Tarih kitaplarının gömdüğü, eleştirilen insanlardan olmayın kardeşler. Herkes yarın için ne hazırladığına dikkat etsin. Gerçekten çok büyük bir kelimedir. Sadakat gösterin. Vallahi Allah sizi bulunduğunuz hal üzere bırakır. Sadakat gösterin. Kim bu dine, bu davayı yüce, yüceltebiliyorsa, en iyi şekilde yüceltebiliyorsa bilsin ki Allah da onu yüceltecektir. Bilsin ki Allah da meleklerine vahyedecek, ben bu kulumdan razıyım, ondan razı olduğumu yeryüzüne yayın diyecek. Allah'ın dininde cömert olun kardeşler. Vallahi ben şahit olmuşumdur ki Allah'ın dininde cömert olanların ayıpları insanlar arasında ifşa olmamıştır. Allah'ın dininde cömert olanların ayıpları tez zamanla kapanmıştır. Allah'ın dininde cömert olanlar, Allah'ın dininde, hani Allah Azze ve Celle çoğu ayette diyor ya, onlar mallarını ve canlarını Allah yolunda satmışlardır. Allah ilk önce maldan bahseder. Çünkü malını veremeyen canını hiç veremez kardeşler. Malını veremeyen canını hiç veremez. Bunun için Allah'ın dininde sadakat sahibi olun. Bir doğum yapacak ceylan ormanın derinliklerine doğru gidiyor kardeşler. Şu kıssadan çok büyük bir örnek ve ibret almamız lazım. Tam doğum yapacağı esnada bir şimşek çakıyor ve ormanı büyük bir alev kaplıyor. Soluna dönüyor ki kaçacağım derken bir avcının ona doğru ok yönelttiğini görüyor. Sağına dönüyor kaçacağım derken bir aslanın ona doğru geldiğini görüyor. Ve ceylan ne yapıyor biliyor musunuz kardeşler? O anda yapması gereken işe odaklanıyor. Doğumuna odaklanıyor. Çünkü çıkış yolu yok.
O anda yapması gereken doğumuna odaklanıyor ve buna odaklandığı anda Allah Azze ve Celle tekrar bir şimşek vuruyor. Avcının görüş alanını kapatıyor. Avcının attığı ok aslana isabet ediyor ve ardından büyük bir yağmur ormanın yangınını söndürüyor. Ve ondan sonra Allah Azze ve Celle o odaklandığı, yapması gereken işi yaparken ona çıkış kapısı gösteriyor. Allah Azze ve Celle'ye tevekkül edin ki ne yapmanız gerekiyorsa, önünüzde ne işiniz varsa Allah'ın dini için yapacağınız onu yapın kardeşler. Sakın ha şunu demeyin. Benim derdim çok büyük. Sıkıntılarım var. Bana tuzak kuruyorlar.
Bana tuzak kuruyorlar, bana yardım et ya Rabbi demeyin.
Bana yardım et ya Rabbi demeyin. Deyin ki, ey bana tuzak kuranlar, ey sıkıntılarım, ey dertlerim, sizden büyük benim Rabbim var.
Deyin ki, ey bana tuzak kuranlar, ey sıkıntılarım, ey dertlerim, sizden büyük benim Rabbim, sizden büyük benim Rabbim.
Böyle deyin kardeşler. Eğer böyle diyemezsek bizler sınıfta kalan insanlar oluruz. Sadakatla Allah'ın dinine bağlanın ki Allah sizi ummadığınız yerden rızıklandırsın. Ölüm birimizin birini gömeceği, birilerinin de bizi gömeceği gün saniye saniye yakındır kardeşler. Ölüm şuradan çıkmak kadar yakındır kardeşler. Ölüm size gelmeden Allah Azze ve Celle'yi razı edecek ameller yapın kardeşler.